Şimdi YouTube'dan beni izleyen kombinini seç. Bir kızımız var. Bir şiir göndermiş bize. İsmini hala alamadım senin ya. Şiirini okuyalım. Akabine Yağmur senin için mihriban diyeceğiz. Bir el hissediyorum elimde. Sanki bana güç veriyor. Çok derin bakıyor gözleri. Belki bana bir şey anlatıyor. Korkmuyorum onun yanında. Çünkü beni koruyor. Bir el hissediyorum kalbimde. Sanki biri kalbimi çalıyor. Bir hırsız girmiş bedenime. Belki beni kaçırıyor. İtiraz etmiyorum asla. Çünkü beni tanıyor. Ben onu seviyorum. Çünkü beni etkiliyor. Evet, ne kadar güzel. Bak, doğal duygularını dile getirmişsin.